Kanalıma hoş geldiniz. Tarihi eserlerin ikinci bölümünü göstereceğim. Dedemin babasının köstekli saati. Babaannemin babasının köstekli saati bu da. Eski zamanların kahve öğütme makinesi. Bu şekilde dönüyor. Eski zamanların fileli namazlığı. Eski zamanların süt makinesi. Süt buraya dökülüyor, böyle de çevriliyor. Burada yağsız süt çıkıyor, burada da yağsız süt çıkıyor. Eski zamanların yumurta sepeti. Bunu hala yumurta toplamak için kullanıyoruz. Eski zamanların bakır kepçesi. Bulgur yaptığımızda bunu hala kullanıyoruz. Eski zamanlardan bir bardak. Bu da. Eski zamanların yastık kılıfı. Bu da başka bir yastık kılıfı. Bunlar duvar yastık kılıfı. Eski zamanların heybesi. Eski zamanların kırk yaması. Bu da Nasreddin Hoca'nın tesbihine benzeyen bir tesbih. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.